Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Şöyle güzel bir soru gördüm, sizlerle de paylaşmak istedim. Klasik ama çok güzel bir soru. Muhakkak videoyu izlemeden soruyu bir deneyin. Şimdi çözüme geçersek G'ye ağırlık merkezi vermiş. Şurası x, şurası 2, şurayı 4, şurayı 6 vermiş. Bize x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar bir üçgenin ağırlık merkezi neyi ifade ediyordu? Kenar ortayların kesim noktası. Yani köşeden kenara çizdiğimizde kenarı iki eş parçaya bölüyordu. Bir de çizdiğimizde kenardan köşeye 1'e 2 oranı oluyordu. Ağırlık merkezindeki olaylar bunlardı. Şimdi burada kenar var, ağırlık merkezi var. Bunu kullanabiliriz. Şöyle çizersek ne yapacak? Kenarı iki eş parçaya bölecek. Şurası 3 birimse şurayı da 3'e 3 bölecek. Şimdi bize x lazım. Buraya odaklanmamız lazım. Şimdi arkadaşlar x'i nasıl bulabiliriz? Ağırlık merkezini de kullanmamız lazım. Şimdi burada soru bağırıyor. Bunu şuraya çek diye. Bunu görmeyenler düşünebilir. Ben bunu nasıl göreceğim diye. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çizersek ne olacak? Burada bir kelebek gelecek. Ve aynı zamanda ne vardı? Ağırlık merkezi de vardı. Onu da yazalım. 1'e 2 oran diye. Birinci neden şuradaki kelebek. İkincisi şuradaki oranı kullanmak. Üçüncüsü de gene orandan. Yani bunu çizmek zorundayız. Bu oranlamaları ve kelebeği kullanmak için. Şimdi kullanırsak 2'ye 1 oran. Şurada da 2A'ya A oran olacak. Sonra şurayı bulmak için de şurayı bir C birim dersek 2 bölü 2K bölü 3K, onu yazalım, 2K bölü 3K ne yapacak? C bölü 3 benzerlikten şunlar gidiyor. C ne olacak? 2. Yani şurası 2'ymiş. Sonra buradaki kelebekteki oran ne? 2'ye 4. 2'ye bölersek 1'e 2. O zaman ne olacak? 1'e 2 oran olacak. Şurası ne diyelim? B ise burası ne olacak? 2B olacak. 2B 2 ise B ne olacak? 1. Şurada yine 1'e 2 oran vardı. Onu kullanmayacağız. Son olarak şuraya ne demiştik? 2A. Şuraya ne demiştik? A. A ne geldi aslında? 1 artı 2'den 3 geldi. Onu şuraya yazayım. A eşit 3'müş. Şurası da 2A'ydı. 2A ne olacak? 6 olacak. Şurası da 6'ymış. Bize x'i soruyor. X burası değil. X şurasıydı. Yani 6 artı 1'den x 7 gelecek.